Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arslan Burak. Bugün sizlerle birlikte yanan Pumpkin Enes var. Ne haber Enes?
İyidir, senden ne haber Burak'cığım?
Şimdi Enes, senin sevdiğin şey neydi?
Tabii.
Evet. Peki balkabağı yapmak istediğin en çok şey neydi?
Parkur haritası.
Ve bugün biz sana ne yapacağız biliyor musun? Sana bir tane map yapacağız.
Aman tanrım.
O zaman ilk önce bir lobby design'ına başlayalım. Sen şimdi ne istiyordun en çok? Love ve pumpkin değil mi?
Evet. Ben zaten o Yani çok güzel oldu.
Bak buraya geldiğimizde algılasın, sonra aşağı doğru gidelim. Ha, çok mantıklı lan. Burada bir düğmeye basın, aşağı düşelim falan.
Ne olabilir? Ama aşağı düşersek oradan yırmağa gidiyoruz.
<laughs> Evet. Dur. Evet arkadaşlar, şu anda bir bitti. Pumpkin temalı falan.
<laughs> Bu bitti demeyelim tam. Sadece görünüşü bitti.
Evet. Şimdi Enes bu kaç bölümden oluşacak? Boş.
Sence bir ortalama söyle.
Vallahi bilmiyorum. Böyle 4-5 olur gibi.
Bunu uzatırız.
Evet. Büyük bende gittikçe uzatacağız.
Hmm. Tamam, o zaman bugünlük parkur ama şimdi duruma göre bakarız. Şimdi parkur belki büyük olur. Duruma göre şey olur.
O zaman bak buraya ben bir akasya butonumuzu ekledim mi? Yok, ilk önce kural yazalım.
Evet, soru önemli.
Kural. Ama kuralları boş ver. Onu en sonunda yazarız. Yani en sonunda.
Kurallar her yer birinci olmak zorunda.
Bir. Tamam, böyle 8-10 yaparız ya.
Aa, o zaman 8 tane yapalım. 4 tane 4 tane.
Aynen.
Aa, hatta 12 tane yapalım.
Parkur bir.
Bak, burada da var, 12 olsun.
Hayır, buraları kural yazarız.
Ha, tamam 8 8 olsun.
Tamam.
İleride büyütürüz belki.
Tamam, o zaman lobi bittiğine göre şimdi bu büyü işi olduğuna göre şimdi o düğmeleri bağlamadan direkt parkur yapımına geçeceğiz. Geliniz.
Bir de bari şey yapalım.
Efe'yi yapacağız, bekle. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz bu bölümü bitirdik. Şimdi komutları geçmeden önce bir nasıl olmuş yapalım. Burada bize hız 2 verilecek. Hop şöyle. Hop aynen hız 2. Şöyle geçeceğiz. Sonuçta lav yani. Tabii bu biraz zor.
Burada canımız 5 olacak.
Yani yapar herhalde 5 olur yani. Hem 5 olunca veya yani 9.5 falan olur. Sonra da düştük falan, hiç kaygılanmayın. Şuradan bir tane çıkış olacak. Buradan oraya geçeceğiz.
Game Mode TV'de yapan varmış.
Ah.
Oğlum bu arada hız 2 burada bitsin ya. Çünkü bundan sonra ikili
Bence onunla fazla uğraşmayalım. En son oraya girersek çıkamayız. Bak burada Enes bir tane merdiven olsun. Şöyle. Aynen şöyle falan.
Akasya merdiveni.
Evet işte böyle olsun. Evet şuraya kapatma ya. Ama sonra da böyle gelecek. Buradan da aşağı gidecek ve bitecek. Büyük.
Şimdi komutları yap abi.
Evet. Şimdi ilk önce lobiden buraya atacak kodu yapalım.
Tamam.
Şimdi lobimiz şurası.
Lobiye bir ışınlasana.
Enes gel işte.
Allah o düşüyorum zannettim.
Enes gel şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Heh, tamam. Hop. Tamam. Buraya iki tane şimdi komut bloğu koyacağız. Tamam. Tamam bak bu ikisi. Bak düğmeye basacağım. Bak ikisine de siyah gitti. Şimdi Enes biri bizi oraya TP'leyecek değil mi?
Hı?
Biri bizi oraya TP'leyecek.
Biri bizi mi, komut bizi mi?
Evet komut bizi oraya TP'leyecek. Şimdi Enes oranın koordinatlarını al bana gel. Şimdi çırağım olarak.
Tamam.
Yani nerede? Nereye ışınlanıyor?
Koordinatörü şöyle vereyim. 467
Tamam.
11 506.
467. Yine de.
467 11 11 506.
Evet. 11. 506. Tamam.
Tek komut öyle olmuyor mu?
Oh, olmadı. Neden olmadı? Şuraya isim eklemedik.
Tek komut bile öyle oluyor mu?
Dur bekle. Enes tıklayalım.
Daha demin
Oldu.
ha, oldu.
Şimdi burada bize hız etkisi verecek bir şey olacak.
Bak direkt oradan buraya mı atlayacağız?
Yani girişi var, çıkışı yok mantığı.
Tam burada bize hız 2 olduğunu
Şöyle yapabiliriz onu da.
merdiven olsa daha iyi.
Şuraya da merdiven koyarız. Buradan sonra.
Şimdi bunlar ne olacak?
Bunu mu? Bak buradan kesin basacağız yani. İstiyorsan bir iki tık merdiven koy. Hatta kesin merdiven koyman lazım. Altına redstone döşemek için. Şimdi şöyle olacak. Burada kızıl taşların hepsi bir amaca... Şimdi bu basınç plakalarının hepsi buraya geldiği için yani. Evet, sen bu redstone'ları gizlesene.
Tamam.
Tamam. Ben de anlatayım o sırada. Hepsi böyle geldiği için yani buraya fazla şey yapman gerek yok. İbo bir... Ay ne İbo'su? Yan pumpkin'i deneyelim.
Oha. Fazla geldi.
Sınırsız.
Yani sınırsız, sınırsız gelmesin ya.
Bu hız kaç? Evet, sınırsız da bu hız 1.
Bu ne kadar hızlı?
Hız 1.
Hızlı, hız 2'den daha hızlı.
Evet, onu ben de anlayamadım. Dur
Ve acayip hızlı.
şöyle bir kill çekelim.
<laughs>
Bu ne? Ha, 12 vermişim kazayı. Pardon ha.
Oha. Hız bir çünkü.
Ama hız 1 gözüküyor.
O zaman hız bir yap şunu.
Heh. Yok, hız 2 oldu. İşte böyle hop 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 hop.
İki değil. Sonra baya güzel oldu bence.
Evet bak şöyle yapabiliriz aslında bak. Bak şunların önüne şöyle koyarız, daha güzel gözükür.
Bak.
Oha.
Tam zaten orası da klasik. Yani daha iyi oldu gibi. En sonunda gelsin gelsin. Bir de şu basınç plakasını yapalım. Bu da direkt bizi lobiye atsın.
Evet.
Evet. Enes bana lobinin koordinatlarını de şimdi.
Tamam, dur gideyim.
Gidip desene şimdi. Enes zaten sen bu komutları biliyorsun değil mi?
Hı?
Ayrıca arkadaşlar Enes ben bunları öğrettikten sonra kendi başına bir harita daha yapacak.
Diyor.
Yapacak.
Ben de söylüyorum.
Evet de.
455
455.
4 470.
Tamam. Enes şimdi gel bir kere dene. Şimdi sen Game of Survivor'a geç.
Parkuru mu yapayım?
Ama dur, ölürse diye şey yapmadık ki. Nedir ona? Ya ölürse yani. Ölürse ne olacak? Spawn point.
Spawn point.
Evet, spawn point'i de yapalım hemen.
Şimdi buraya kurallar gelecek. Veya
Hani biz buraya basınç plakası koymuştuk yani hızlı veren. İşte. Yine aynı mantık olacak. Direkt şöyle bir tane. Aa, Enes yapma şunu. Ha.
Teleport da geldi direkt.
Hop. Şimdi burada da spawn point alacak.
Peki şey canı düşürecektin değil mi?
O komutu bilmiyorum. Onu Ensar'dan öğrenmem lazım.
En son Discord gelmiyor.
Nasıl? Evet, Enes kaydımız burada bitti. Yorumlarını alayım.
Çok gibi.
Evet, Yanan Pumpkin haritanın birinci bölümü nasıldı?
Güzel.
Evet.
Ama şey öyle pump ve lav güzel. Bu ilk lav yeri biraz zor gibime geldi.
Evet. Enes ikinci bölüm için kaç like istiyorsun? Kaç bin like ay, kaç like istiyorsun?
10.000 like.
<laughs> Tamam arkadaşlar, sadece 10 like atsınız yeni bölüm gelir.
Hayır. Ben yeni bölüm için tam tamına 10 dislike istiyorum.
Tamam, <laughs> Enes böyle şey yani. Neyse tamam, 10 dislike alırsak eğer yeni bölüm gelecek.
<laughs> O zaman dislike like'ın şeyi aynı. Sadece görünüşü ve şeyi farklı.
Bir de daha fazla kişi önerilmesi. Yani arkasını daha fazla kişi öneriliyor.
Aslında şey benim bildiğim kadarıyla çok dislike aldığı için şey böyle önerilenleri düşüyor.
Hayır, hayır, hayır.
Ben bir yer dislike, hatta adam şey diyordu. Ben dislike beni sevmiyorsanız da dislike atın bari önerilenleri düşün falan.
Önerilenlerden düşeyim yani önerilenlere çıkmayayım anlamında.
Ya öyle değil ya.
Ne bileyim, o zaman dislike atmasınlar dediğim işte.
O değil de şu lobiyi yapalım. Her şey tamam mı?
Ha, tamam, ha tamam, hadi kaç like istiyorsun?
Tamam. Şaka maka 10 like.
Tamam, 10 like, 10 like gelirse yemeğim gelir. <laughs> Yani sen bile inanmadın 10 like'ın geleceğine, neyse.
Umarım zaten çok boş oldu. Güzelsin oraları.
<laughs> Hadi o zaman görüşürüz. Burak Arslan'ın bitti.
Yes.
Bye bye.
Vah.